Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Bugün Aren dili alfabesini öğretiyorum.
Kuraya öyle.
Bu oyunun kuralı öyle değil.
İyi izleyin.
Ben sana gösterdiğimi
Ama görsene ben
Şimdi
bilecek.
bak.
Bu çocuk tarlasıdır bu.
buraya alfabeyi yazdım.
Şöyle kadar.
Alfabe.
Hı, üç tane koyacağım.
Bir kağıda yazdım alfabemizi. Arkadaşlar Aren dilinde A G demektir. B de V demektir. C Mo demektir. Ç
Ben
Yanlış.
N demektir.
yapıyorum zar.
Yanlış.
D R demektir.
Yanlış.
E ek
Ha, tamam şimdi.
Zar neydi?
demektir. Ek, egg değil. İngilizce yumurta değil.
Dört.
Ek. Haleki falan gibi. E, F de fır demektir.
Evet.
Fır.
Beş.
G de gır demektir. Gır.
Oraya koyama. Hepsi inecek aşağıda sonra alasın hepsini.
Yumuşak G G demektir. Ama yumuşak G de G. H de H demektir. Saka saka. H demektir. I da du demektir.
Sana attım.
Du.
İki çıktı sana. Sana attım ben.
Tamam.
I de R de, dur R değil. Ki demektir. Ki.
Bir ben sana atayım.
Çünkü J K demektir.
Hayır, herkes kendininkini atacak. Kuralı budur.
Dur ben dur karıştırdım. Yok, K demektir. K de J de saka saka. V saka saka. C demektir. Silahın C'si.
Ver. Beş.
V L Lu demektir. Lu. M
İki.
Ortada duyuyor.
maymun demek. Saka saka.
Fark etmez o. İki.
N da demek değil. Kandırdım. D demek.
Bir. Yok.
Saka. G. G demek.
Yok bir tane var.
İnecek hepsi aşağıda sonra alayım.
N de na demek.
Biri ölmedi.
O da or demek.
Beş yok.
Ö de ör demek.
İki yok. Birim yok.
Örümceğin örü.
Ne şimdi? Hayır, dörttür o. O dörttür.
P de P demek. P. R de ruk demek.
Birim yok. Durup geri gelecek sendeki altı.
Ruk. S biraz garip bir şey. Sansa. Sansa demek.
İkim yok.
Ama siz bir, bir Z'yi bekleyin. Z nedir görürsünüz.
Dördüm. Aman bunu geliyor beni.
S
Altı. Vurma başını.
şek demek. Şek.
Beş yok.
Şek.
Altı istersen.
Ee, T. Tur demek. Tur. U. Um demek. Um. Um. Ü.
Olmaz öyle. At.
Ük demek.
At.
Ük. Ük. V.
Birin yok.
Viu demek. Viu. Viu.
İki. Altıyı bekleyeceksin sen bugün.
Y. Yak demek.
Bir.
Yak. Şimdi J'yi görün.
Üç yok.
Z de
Dört. Bir tane atarım.
Zanum yo Zeriba yo Zanzan Zanzan Zanzan
Üç yok. Altı. Ha geldi altı. Tamam.
Zanzan demek.
Sonra toplamaya başlayacağım şimdi.
Şimdi şimdi söylüyorum.
Peşine atacağım da toplayasın.
A G.
Al iki. İki alacağım.
Ders izliyor musunuz?
İki.
Orada ders izlemeyen biri gördüm sanki.
Ben onu kazanıyorum.
Ders izleyin.
Sen dört beklerim. Oyna.
Ama hadi söylemiyorum. Abone olup like atın hadi. Söylemiyorum, abone olup like atın önce. Tamam, abone olup like atınız mı? Devam ediyorum.
Beş yok.
A, G demektir. B, V demektir. C, Mo demektir. Ç, N demektir. D, R demektir. E, ek demektir. E, fır demektir.
Dört.
G, gır demektir.
Ben altı beklerim şimdi.
Yumuşak G, R demektir. H, H demektir.
Altı.
Altı.
I, Du demektir.
Ben isterdim altıyı.
I, K demektir. J, K demektir. K, S demektir.
Al bir.
L, Lu demektir.
Ha, altı geldi.
M, G demektir. N, No demektir.
Bir al.
No. Yanlış yazmışım burada. No.
Altı.
O, or demektir. Ö, ör demektir. P, P demektir.
Altı.
R, ruk demektir. S, sansa demektir.
Dört. Üst üste koydum.
Ş, şek demektir.
Peki.
T, tur demektir. U, um demektir. Ü, ük demektir. V, via demektir. Y, yak demektir. Z, zanzan demektir. Şimdi ama Aren alfabesinde sıralama da daha değişik. Önce şaka şaka sıralama değişik değil.
Böyle yapsak.
Tamam, böyle Aren alfabesi. Bir sonraki Aren dilinden bir şey öğrenmek istiyorsanız bu videoya like atın.
Bir.
Like atın.
İki.
Tamam, bu video bitmiştir. Abone olursanız ve like atarsanız çok seviniriz.
Bağırma. Bağırma. Bak oyna.
Bay bay.
Şşt, önüne bak sen. Sen önüne.
Burayı kes.